Yeniden merhaba sevgili dostlar. Bugün size Edmond de Amicis'in Çocuk Kalbi adlı kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitabı Adapazarı'nda, Bit Pazarı'nda gezerken gördüm arkadaşlar. İnanın kitap hakkında, kitabı ve yazar hakkında bir bilgi sahibi değildim. Maalesef <laughs> ben kendim çok kitap okuyan birisi olarak maalesef bunu bir eksiklik olarak görüyorum. Kitabı ama aldıktan sonra bir şeyler, hani kitap hakkında bir şeyler duyduğumu, anımsadığımı kitabı okuyunca ve yazar hakkında bilgi sahibi olunca hatırlamaya başladım aslında arkadaşlar. Edmond de Amicis 1846'da doğup 1900'lü yıllar başında vefat etmiş birisi arkadaşlar. İtalyan kendisi. Bir süre orduda görev yapmış. Sonra ordudan sonra sivil hayata geri dönmüş. Kendini daha çok eğitim ve okul üzerine, çocuk psikolojisi üzerine geliştirmiş bir insan. Roman ve öykü yazar arkadaşlar aynı zamanda ve çok sayıda eğitimle ve psikoloji alakalı çok sayıda makaleleri ve çalışmaları var. Sayısız arkadaşlar sayısız ülkelere seyahatte bulunmuş ve bu ülkelerin eğitimleri ve çocuk yaşantısı, okul yaşantısı hakkında araştırmalarda bulunmuş bir insan. Çocuk Kalbi arkadaşlar gerçekten hani ben dediğim gibi şimdiye kadar nasıl bulup da okumadım dediğim, o kadar çok sevdiğim, çok beğendiğim, çok takdir ettiğim bir kitap. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü bu arada arkadaşlar kitabın ben 70. basımını gördüm. Benim aldığım 38. basım, gayet eski bir basım. Tüm dünyada sayısız dile çevrilmiş. Tüm dünyada hemen hemen çocuk edebiyatının başyapıtlarından bir tanesi olarak kabul edilen bir eser. Çocuk Kalbi ne anlatıyor arkadaşlar? Hatta önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın kitabın önünde İtalyan bir eleştirmen ve çevirici birisi Piazzi adında birisi arkadaşlar şöyle bir not düşmüş. Bakın demiş ki bu kitabı okumayan çocuk mutsuzdur. Bu kitabı okullarına okutmayan anne baba ve öğretmenler sorumludur. Bu kitabın girmediği okul da okul değildir. Arkadaşlar ben de inanın şuradakilere noktasıyla ve virgülüyle katılıyorum. Gerçekten bu kitabın tüm evlere girmesi, tüm çocuklarımızın ilkokuldan liseye kadar hatta mümkünse üniversite gençliğimize de okutulması, tüm okullarımızın hepsindeki öğretmenlerin bu kitabı okumaları, bence farz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar öğrencilerimizde ve öğretmenlerimizde maalesef görmesini istemediğimiz davranışlar olabiliyor. Bu kitap arkadaşlar benim şimdiye kadar gördüğüm en güzel formasyon kitabı. Edmondo Amisis'in arkadaşlar kendi çocuğunun günlüklerinden esinlenerek yazdığı bir metne dönüşmüş. 10 yaşında bir çocuk arkadaşlar. Kitabın kahramanı da aynı zamanda 10 yaşında bir çocuk. Ortaokula giden 4. sınıf öğrencisi olan bir çocuk arkadaşlar. Çoğu zaman o gün neler yaptığını, hangi olaylarla karşılaştığını, işte öğretmeninin çocuklara nasıl ders anlattığını, bazı manevi değerleri çocuklara nasıl öğrettiğini, öğretmenlerin öğrencilerin bazı tavır veya davranışlarına nasıl tepkiler verdiğini anlatıyor. Kitabın bence en güzel vurucu noktalarından bir tanesi de şu arkadaşlar. Amicis de bunu çok güzel derc etmiş kitaba. Kitapta zengini var, fakiri var, orta gelir düzeyindeki çocukların ailelerin hani yaşantısının anlatıldığı bölümler var. Ayrıca çok başarılı olan öğrenciler var, başarısız öğrenciler var. Böyle iyiliksever öğrenciler var. Biraz kötü düşünceli, kötü niyetli öğrenciler var. Ticaretten hoşlanan öğrenciler var. Ticareti sevmeyen öğrenciler var. Bu şekilde arkadaşlar yazar böyle bir sürü sosyal vakayı arkadaşlar öğrencilerin gözünden, özünde kendi oğlunun anlattıklarının gözünden arkadaşlar metne dönüştürmüş ve gerçekten çok böyle sıcak bir öğrencinin 10 yaşındaki bir çocuğun gözünden arkadaşlar aktarıldığı gibi çok böyle sıcak, samimi, okuyanı adeta kendi öğrencilik yıllarına götüren bence müthiş bir eser olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar, değerli veliler, lütfen bu kitabı çocuklarınıza alın. Çocuklarınız okusun. Hatta diyorum ki lütfen bu kitap bütün öğretmenlerimizin de okuduğu bir kitap haline gelsin. Gerçekten arkadaşlar bir öğrenci nasıl yetiştirilir? Bazı olumsuz durumlar nasıl tolere edilir veya nasıl negatif durumdan pozitif duruma geçilir, bu davranışları, bu nasıl denir?
Bu tepkiler çocuğa veya öğrenciye nasıl aktarılır ki çocuk yapmış olduğu bazı yanlış davranışları, yanlış tutumları düzelsin ve topluma daha faydalı birey haline gelsin. O yüzden bu kitap bence ön sözünde dediği gibi, şurada kapağında yazdığı gibi her okula girmeli, her öğretmen bu kitabı okumalı ve arkadaşlar her çocuk da bu kitabı mutlaka okumalıdır diyorum. Kitap arkadaşlar dediğim gibi öğrencinin 3. sınıftan 4. sınıfa kadar, yani 3. sınıftan 3. sınıfı bitirip 4. sınıfa başladığı ve 4. sınıfta geçirdiği bir yılı anlatıyor. Sadece bir yılı anlatıyor arkadaşlar. O yüzden bu bir yıl içerisinde takdir edersiniz ki her türlü olay ve olguyla karşılaşacaksınız. Kitapta bunu gösteriyor bize. Benim çok hoşuma giden bir şey daha vardı arkadaşlar. Onu da unutmadan söyleyeyim. Bence bu arkadaşlar her ailenin çocuğuna uygulayabileceği güzel bir yöntem. Baba o günlük tutan çocuğa, yani olayın kahramanı olan çocuğa gördüğü güzel şeyleri, olumlu veya olumsuz olayları, durumları çocuğun arkadaşlar böyle küçük küçük mektuplarla bildiriyor. Ve çocuk da bu mektupları arkadaşlar günlüğüne yazıyor. Ben en çok kitapta en çok bundan etkilendim. Çünkü arkadaşlar bir çocuğu karşınıza oturtup ona bazı şeyleri anlatmakla, ona bazı şeyleri mektupla veya yüz yüze oturarak değil de buna benzer başka yöntemlerle aktarmanın gerçekten çok daha etkili olduğunu kitapta hem okuyarak anlıyorsunuz hem de hayattan kendi tecrübelerinizle de bunu arkadaşlar anlıyorsunuz. Dediğim gibi en çok etkilendiğim nokta babanın birçok olay ve olguyu veya sınıftaki yaşanan birçok olayı çocuğun verdiği tepkileri babanın ona nasıl davranması veya davrandığı veya nasıl davranması gerektiğine yönelik şeyleri, tepkileri baba oğluna arkadaşlar mektupla anlatıyor. Bence kitabın en güzel noktası bu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu kitap gerçekten her okula girmesi gereken, şimdiye kadar gördüğüm en güzel enformasyon kitabı. Hem öğretmenler ve hem öğrenciler, hatta mümkünse anne babalar da bu kitabı okuması gerekiyor. Bir dahaki kitap yorumunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.